Özür dilerim.
Foutu touriste. Tu te rends compte que tu vends des produits volés?
Tu m'as dit que tu voulais manger.
Ils n'ont pas l'air frais, ces poissons.
Non, pas vraiment.
Tais-toi.
C'est pas une
Merci.
Voilà, c'est tout bon. Parfait.
C'était mon pied, ça.
Bu Avery'nin dönemine ait bir şey. Nereden buldun bunu?
Ha dostum, bu çok özel bir parça. Sana indirim yaparım. beş yüz dolar.
Hadi canım, şaka mı bu? Gerçek olduğuna bile emin değilim. Bunun için elli papel veririm.
dört yüz dolar. Gerçek bir parça. Bu parçayla ilgilenen başkaları da var.
Ya hadi ama ya. iki yüz olsun. Tamam, üstümde o kadar var.
üç yüz papelden aşağısı hayatta kurtar. Son teklifim budur.
Tamam, alıyorum. üç yüzü yapalım.
Hey, ciddi misin?
Tamamdır.
Gördün mü? Nasıl pazarlık yaptım?
<laughs> Öyle olsun bakalım.
C'était mon pied, ça. Je voudrais bien savoir ce qu'il
Ils sont délicieux. Je suis allé les chercher à la ferme juste
Vous savez ce que j'aime bien faire?
Tu fais ça depuis aussi longtemps que nous.
Hey. Ama Sully, baksana burada bir lemur var. Hadi gel bir selam ver.
İş bak.
Règle numéro un, les
Oui, c'est évident.
Ah, tu vois, tu n'es pas en train d'écouter là. Tu te préparais à lire quelque chose.
Hey, hey Sully. Bak kim geldi.
Kuduz.
Bak ne diyeceğim. Bütün bunlar bittiğinde kendime bir köpek alacağım.
Hey, bu işten paçayı kurtarabilirsek o lanet köpeği sana veririm.
Adı Victor olsun mu?
<laughs> Tabii. Burası diğer kulelerden çok daha iyi durumda.
Edward England'ın nişanı. Haritadaki gibi.
Burada ne arıyoruz yani?
Güzel soru.
Ah! Ah! Ah, siktir.
Aman tanrım.
Merhaba Salih. Siktir ya. En azından kapıyı açtım ama ha.
Heh, böyle de oluyor işte. İyi misin?
Ha, bilemiyorum. Sen?
Sağır oldum.
Hadi bakalım Avery'nin bizim için neleri varmış.